Evet, deprem psikolojisi başladı sevgili izleyenlerimiz. Ama öncelikle bu akşam da biliyorsunuz Miraç Kandilimiz e, mübarek olsun diyoruz. E, bu zorlu günlerde, acı günlerden geçiyoruz. Bu zorlu günleri de e, böyle dayanışma içinde hep beraber geçirelim. E, hayatını kaybedenlerine bir kez daha rahmet diliyoruz. Deprem şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Yaralara şifa diliyoruz. Gerçekten önemli bir gün. E, dualarımız E, tüm ölmüşlerimize gelsin. Hayatta kalanlara da böyle şifa diliyoruz ve bizlere de sabır diliyoruz sevgili izleyenlerimiz. Çok zorlu süreçlerden geçiyoruz ve bu zorlu süreçlerin de en büyük ayağı psikolojik ve psikolojinin getirdiği sorunlar var. Bizler de pazartesinden itibaren çok değerli psikologlarımızı stüdyomuza konuk aldık. Bugün de değerli konuklarımızdan, psikologlarımızdan bir tanesi var. Psikolog Nazen Asil bizimle beraber stüdyomuzda. Bir merhaba diyelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsın?
Ee, hüzünlüyüz, içimiz buruk, hepimiz derin bir acı içerisindeyiz.
Değil mi? Evet. E, zorlu günlerden geçiyoruz. Asrın felaketini yaşadık. Bu anlamda da psikolojik anlamda da oldukça zorlu süreçler bekliyor. Gerekse bizi, gerekse birinci derecede etkilenen kişileri. E, depremin akabinde yaşadığımız bu süreci nasıl sağlıklı bir şekilde atlatmaya çalışalım? Bu yolda bizlere siz ışık olacaksınız. Çünkü gerçekten bilim bizim bu hayattaki tek pusulamız sevgili izleyenlerimiz. Bilimin ışığından ayrılmamamız gerekiyor. Şimdi e, psikoloğumuzla ne konuşacağız sevgili izleyenlerimiz? Psikolojik ilk yardım. Geçtiğimiz programlarda da sık sık söyledim size, bu aralar çok duyacağız bu kavramı. Ki programlarımızda da sık sık diyoruz. Çünkü şu anda bizim için ilk etapta olacak şey psikolojik ilk yardım. Bir kez de sizden dinleyelim. Psikolojik ilk yardım nedir ve şu süreçte neden önemlidir?
Ee, son günlerde gerçekten çok sık duyduğumuz bir terimdir. Psikolojik ilk yardım dendiğinde e, aklımıza gelen şey terapi olsa da aslında psikolojik ilk yardımın e, seans odasında gerçekleşen psikoterapi ile pek bir benzerliği yok. E, psikolojik ilk yardım bireyin acil bir acil durum, işte kriz sırasında duygusal ve zihinsel sağlıklarını korumaya ve desteklemeye yönelik uygulanan ilk müdahaledir aslında.
Evet.
E, genellikle uzmanlar tarafından uygulanmalıdır. E, deprem, sel gibi doğal afetlerin ardından işte insanlar büyük bir şok ve travma yaşarlar.
Hı hı. Evet.
İşte psikolojik ilk yardımda depremde hayatını kaybedenlerin yakınları, işte yaralananlar, evsiz kalanlar ve afetin yol açtığı stres, kaygı ve korku gibi psikolojik etkileri olan herkes için önemlidir.
Deprem sonrasında insanların yaşadıkları olayın etkisiyle işte bu şok, panik, korku, kaygı gibi birçok duygular yaşarlar ve bu durumda psikolojik ilk yardım işte insanlara destek vererek psikolojik ilk yardım ile afetin etkilerini hafifletmek,
Evet. Hı hı.
insanların güçlerini yeniden kazanmalarına yardımcı olmak ve bu en önemlisi uzun uzun süreli psikoloji sor, psikolojik sorunlar yaşamalarının önüne geçmek bir amaç aslında ve bu yüzden çok önemlidir.
Evet. Geçmek. E, bu biraz da o zaman e, dediğimiz gibi e, psikososyal de bir şey hani, değil mi? E, ve şey e, psikologlarımıza, uzman kişilere gideceğiz ama kendi yakın çevremizin de bu kavramı bilirse e, değil mi, daha böyle bilinçli bir şekilde e, diyaloglarımız ya da kuracağımız cümleler daha doğru şekilde ve net şekilde karşı tarafa iletilebilir.
Tabii.
Özellikle de birinci derecede etkilenen kişi ise, depremzedeyse ya da depremde e, yakınını kaybeden bir kişi ise onlarla çünkü doğru şekilde iletişim kurmamız gerekiyor.
Tabii. Ee, aslında üç aşamadan oluşur.
Hı hı.
Bak, dinle, bağ kur.
Bak.
Ee, özetleyecek olursam en önemli şey ve en temel bilmemiz gereken şey kişinin güvenliğini sağlamak, e, temel ihtiyaçlarını karşılamak, daha sonra işte yardıma ihtiyaçları olup olmadığını onlarla onlara sormak, işte ne tür ihtiyaçları e, olduğunu öğrenmek, e, dinlemek ve sakinleştirmeye yardım etmek.
Hı hı. Evet. Hı. Evet. Evet.
E,
Herhalde burada şu mu? Bak, dinle, bağ kur. Yani bak derken kişiyi böyle uzaktan bir izle.
evet, gözlemlemek.
Gözlemle. Sonra dinle. Hani hep konuşmak zorunda da değiliz. Kimi zaman sessiz de kalıp, değil mi?
Tabii.
Dinleyip gözetleyebiliriz hareketlerini. Sonra da bağ kurup, o bağ kur kısmı nasıl oluyor?
Şöyle yani bu aslında dinle kısmında bazen söyleyecek bir şey bulamayız. Ve burada göz teması, sadece göz teması kurmak bile aslında çok önemlidir.
He.
O kişiyle bağ kurmak ve onu anladığımızı anlamaya çalışmak için orada olduğumuzu ve yanında olmaya devam edeceğimizi bu süreçte ifade etmek için önemlidir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya bu dinle kısmı da çok önemli dediğiniz gibi, çünkü psikolojik ilk yardımın temel prensibi deniyor ve insanları anlatmaya çok zorlamayın. Yani hani kimi zaman biz yapabiliyoruz. Hani anlat, konuş, içindekini dök, dök rahatlarsın diyebiliyoruz sevgili izleyenlerimiz kimi zaman ya da yaşadığı süreci anlatmasını isteyebiliyoruz. Demek ki böyle bir şey asla yapmayacağız.
Evet, konuşmaya zorlamak e, doğru değildir.
Hmm. Sadece e, hı.
Ee, bir de travma sonrasında nadir olmayarak şaşkınlık, korku, öfke, suçluluk gibi duygular yaşanır. Bu duyguları çok yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Önce bir şok. O evreler nasıl oluyor peki? Yani hani evre evre açıklarsak.
Yasın evrelerinden mi bahsediyorsun?
Evet.
Ee, işte ilk önce şok ve inkar olur. İşte kişi kabul etmek istemez.
Hı hı. Evet.
Ee, daha sonra e, şok ve inkardan sonra e, pazarlık evresi olur.
Ha, o evet oluyor.
İşte onu almasaydı da beni alsaydın gibi cümleler kurar burada birey.
Evet.
Ee, daha sonra bir depresif durum olur.
Ya.
Ve daha sonrasında da kabullenme olur.
Kabullenme. Şimdi bu süreçlerinde herhalde bir e, il, sağlıklı ilerlemesi gereken bir süreç var. Bu da gözlem yapmak gerekiyor. Eğer kişi mesela kaç zaman sürmesi gerekiyor ki hani patolojik bir alana kaymasın? Yani bunu nasıl gözlemlesin? Kişinin yakın çevresindeki kişiler.
Yani şöyle, yas her zaman lineer bir şekilde gitmez.
Evet.
Ee, inişli çıkışlı bir süreçtir tabii ki de.
Hı hı.
Ee, ancak e, şöyle söyleyeyim. İlla bir kayıp olmasına gerek yok.
Yok.
Psikososyal destek için.
Hı hı.
Ee, ilk bir ay bizim aslında doğal iyileşme sürecimizdir. Bir aydan sonra eğer ki belirtiler hala, bazen bu üç aya kadar da sürebilir.
Hı hı.
Üç, bir ve üç ay arası halen devam ediyorsa o zaman gereklidir.
Gereklidir. Tabii herhalde bu ince şeyler var. Mesela öz bakımından uzaklaşması, değil mi? Bu tarz e, kişide somut belirtiler de verebilir yakın çevresine.
Tabii.
Burada herhalde biraz da dediniz ya e, izle. Mesela başka ne olabilir? Kişi öz bakımından çok uzaklaşıyorsa.
E, bu bahsettiğim ilk yardım aslında daha çok e, şey sürecidir. Bu evet bir aylık bir süreçtedir ama e, nasıl diyeyim bunu size?
Hı hı. Bir aylık bir süreçten sonra, bu bir aylık bir süreç.
Efendim?
Bir aylık bir süreç uzarsa mı kişi bir uzmana gidilmesini tavsiye etsin kişiye?
Evet. Evet.
Evet sevgili izleyenlerimiz, gerçekten psikologlarımızın işi çok zor. Birebir e, sahadalar, telefonlarınız da susmuyor bu dönem, değil mi? Yorgunluk da var üstünüzde. E, aynı zamanda acı da yaşıyorsunuz. E, biz hep böyle şeyi soruyoruz size, hani hep bize bir şeyler, bize yol gösterin diyoruz ama siz neler yaşıyorsunuz? Yani bu dönem size çok etkilendiniz çünkü birebir gele, gerek gelen, gerek gelen depremzedeler olsun, gerekse buradaki vatandaşlarımız olsun, pazartesi okullar açılıyor, öğretmenlerimiz olsun, veliler olsun, sürekli ulaşmaya size çalışıyorlar. E siz de bir acı yaşıyorsunuz, siz de insansınız, siz nasıl atlatıyorsunuz bu dönemi?
Evet, hepimiz için tabii ki zorlu bir süreçtir.
Hı hı.
Biz de kendi meslektaşlarımızla paslaşarak, işte paylaşım yaparak, süpervizyon alarak aslında dengede tutabiliyoruz.
Hı hı.
Evet, o denge sayesinde. Şimdi şöyle bir şey de var. Uzmanım, e, psikolojik ilk yardımı e, ile de profesyonel birisi olması gerekmiyor deniyor galiba, değil mi? E, sadece doktorlara özgü değil, psikolojik ilk yardım için psikolog ya da başka bir uzman olmaya gerek yok. Tüm sağlık çalışanları, itfaiye, güvenlik görevlileri, adliye çalışanları, öğretmenler psikolojik ilk yardım prensiplerini bilmeleri gereken gruplardır. Bir prensip var ve bu prensipleri de şimdi pazartesi okullar açılıyor ya, öğretmenlerimizle de biliyorum ben dernek olarak da sürekli berabersiniz, çalışmalar yapıyorsunuz. Mesela nedir o prensipler? Bu dediğimiz, dediğimiz şeyler mi? İzle, dinle, bağ kur mu?
Hı hı.
Prensiplerden en önemlisi o.
Yani aslında bizim alanımızdan da şu ayıran en önemli şey şudur.
Hı hı.
Ee, psikolojik ilk yardım psikolojik bir tedavi değildir.
Hı hı.
Ee, psikolojik ilk yardım yani kişinin duygusal durumunu ve psikolojik sağlığını korumak, işte acil durumlarda müdahale etmek ve gerektiği zaman profesyonel yardım almalarına yönlendirmek için önleyici bir yaklaşım.
Önleyici. Koruyucu hekimlik gibi bir şey de diyebiliriz. Yani tıpta var ya koruyucu hekimlik. Şimdi sevgili izleyenlerimiz, dün biz ekrana vermiştik ama çok fazla e, soru soruyorsunuz bu yönde. Kaçıranlar da oldu. Aslında yakınını kaybedenler kişiler oldu. E, ülkemizde de oldu. Tamam, deprem on ilde oldu ama bize çok e, fazla etkilenen e, ülkelerden bir tanesi olduk, ülke olduk. E, özellikle de e, Gazimağusa bölgemiz çok etkilendi. Şimdi hemen yönetmenimden rica ediyorum, slaytlar var. Depremde, depremde yakınını kaybedenlere e, örneğin ne söylenmez dersek ve e, neler söylemek istersiniz? Şu anda da slaytları görüyoruz.
Seni anlıyorum. Ee, ne yaşadığını tahmin ediyorum. O şimdi huzur içinde yatıyor. Kaderiydi. Neyse ki çok çekmedi. Hayat devam ediyor gibi.
Hı hı.
Ee, sanırım bir slide daha olması lazım.
Evet evet, bir slide daha var. Hayat devam ediyor. Heh. Hepimizin sonu.
Hepimizin sonu orası değil mi? İşte sen kurtulduğuna sevinmelisin. En azından senin hala sevdiklerin yanında.
Ya.
Sen en azından e, hala hayattasın. Dik durmalısın.
Değil mi?
Güçlü olmalısın. İşte çocuklara kafanı dağıtalım.
Ya.
Başka bir şey konuşalım. Bunu anlatmak için çabalamalısın. Sen güçlü bir insansın. Çok güçlüsün. Ayakta durmalısın. Zaman her şeyin ilacıdır. Sabret. Senin elinden gelen bir şey, senin elinden bir şey gelmezdi gibi e, cümleler çok yanlış ve kurulmaması gereken e, cümlelerdir.
Şimdi e, bunları da kimi zaman hani iyi niyetle kişiler kurabiliyorlar. Ama bunlar sevgili izleyenlerimiz yanlış. Bu zaten derneğin de galiba değil mi sayfasında yayınlanan yazılar. Oradan da bakabilirsiniz.
Ee, kayıp yaşamış kişiyle konuşulmazı verdik. Şimdi nasıl konuşulur hemen verelim ekranlara. Bir de nasıl konuşulur hemen bunlara da bakarsak.
Benim için önemlisin, benim için değerlisin. Ne yaşadığını anla- anlayamayabilirim ama çok üzgünüm.
Hı hı.
İhtiyacın olduğunda burada olacağımı bilmeni istiyorum.
Hı hı.
Seni anlamak istediğin, sen anlatmak istediğin kadarını anlat. Senin için ne yapabilirim? İçinden geçen her şeyi dinlemeye hazırım ve sen daha güvende hissedene kadar yanında duracağım. Dilersen rahatça içinden geçenleri söyleyebileceğin daha sessiz bir ortam bulalım. Ben burada yanındayım. Sen tüm söylemek istediklerini söyleyebilirsin. Ve herhangi bir ihtiyacın var mı? Sana su veya yiyecek ne getirebilirim?
Evet.
Bu tarz cümleler kurmamız daha doğru olur, daha yapıcı olur.
Hı hı.
Bazen gerçekten söyleyecek hiçbir şey bulamayabiliriz.
E, genelde.
Böyle noktalarda da sadece göz teması kurmak bile veya sadece dokunmak bile aslında çok önemlidir.
Evet, o çok oluyor kimi zaman. Hani e, gidiyoruz ama diyoruz ya, sözün bittiği yerdeyiz. Şu anda o süreci yaşıyoruz aslında. Yani biz de cümle kurmakta zorlanıyoruz. Çünkü acımız ortak. Gerçekten ortak bir acı yaşıyoruz. Ee, ve yaşamaya devam ediyoruz. İşte burada diyorsunuz ki demek ki hani konuşmak zorunda değiliz. Sessiz de olabiliriz.
Evet, sadece sessizce oturmak bile e, yanında olduğumuzu e, belirtmenin bir yolu aslında.
Hmm. Bir de şöyle bir şey var. Hani e, acıyı yaşamak. Buna da alan bırakın diyorsunuz. Hani biz kimi zaman kişi üzülmesin, hırpalanmasın diye hep böyle e, kafasını değiştirecek şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama öyle bir şey yok. Acıyı yaşamasına alan bırakın. Acısını yaşasın. O nasıl bir alan olmalı?
E, yani mesela bazı insanlar e, şok ve inkar evresinde işte kıyafetleri kaldırmaz, işte tabağa, ta, masaya tabak koyar, onlar için hala.
Hı. Alışkanlık. Ha.
E, yani bu evrelerden sonra e, kabul etmesine zaman vermemiz gerekir. Tabii ki hemen onun kabul etmesini bekleyemeyiz bu durumu. Gerçekten çok büyük bir e, acı ve kayıp. E, ama e, hani unut artık, işte nasıl, işte artık unutmalısın, artık güçlü olman lazım, e, artık toparlan, biraz kendine gel.
Hı.
Bu tarz şeyler söylememiz gerekir. Çünkü her bireyin iyileşme süreci farklıdır.
Farklı. İyileşme süreci aşı, acıyı yaşama şekli de farklıdır değil mi?
Evet.
Hani kimisi böyle yaşarken acıyı, kimisi tamamen rutinlerine dönmek, dönerek belki de yaşamaya çalışır. Onu da şey yapmamamız gerekiyor. Neden? Bir, bir anda nasıl hemen hayatına döndün? Aslında herkesin yaşadığı acı burasında, yüreğinde.
Ben e, öncelikle bireyin doğal iyileşme sürecinden bahsetmek istiyorum bu noktada.
Bahsedelim. Çok güzel.
E, psikolojik kendinden iyileşme, vücudun fiziksel yaralanmalar karşısında verdiği iyileşme tepkisini temel alan bir yapıdır aslında. Ve nasıl ki elimizi kestiğimiz zaman vücudumuz o yarayı kapatmak ve iyileştirmek için çalışır.
Evet.
E, zihinsel süreçler için de benzer bir olay sırası var.
Evet.
İşte hepimiz bir şekilde bu olaya maruz kaldık. İşte kimimiz depreme direkt maruz kaldı, kimimiz işte ikinci travma dediğimiz e, olaya direkt olarak olmasa da şahit olarak veya medya aracılığıyla e, öğrenerek e, travmatize olma durumunu yaşadık.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi e, şu anda da bu duruma bağlı hepimizde var olan akut stres e, belirtileri çok normal ve doğaldır.
Ya bozukluklar başladı.
Akut stres derken e, ani ve beklenmedik bir durumun e, neden olduğu bedensel ve zihinsel değişim, değişimlerden bahsediyorum aslında. E, peki nelerdir bu tepkiler? Birazcık bunlardan bahsedeyim. İşte kalp hızının artması, e, uyku sorunları, e, nefes darlığı, terleme, kaslarda gerginlik, işte anksiyete, endişe, konsantrasyon bozuklukları, e, huzursuzluk, e, flashback yaşamak, yani e, olay anına zihinsel geri dönüşler yaşamak, işte uykuda kabuslar görmek, e, ne yaptığını bilmez halde hissetmek, tepki verememe, e, duygularını hissedememe, e, bulunduğu ortamı ya da durumu tam algılayamama, suçluluk ve öfke hissetme gibi durumlardan bahsediyorum.
Hı hı. Anına. Hı hı. Hı.
Tüm bu saydığım belirtiler aslında e, bizim anormal bir duruma verdiğimiz normal tepkilerdir.
Evet.
Bu bahsettiğim bir ve üç aylık süre içerisinde bunları yaşamak normaldir.
Ha, üç ay boyunca yaşayabilir kişi normal.
Evet.
Hı hı.
E, yani hatta eğer ki bir kişi depremden sonra hiçbir tepki vermeseydi, e, bu bizi daha çok kaygılandıran bir durum olurdu.
Ha, hiç hı.
Çünkü sağlıklı olan aslında bu doğal tepkileri verebilmektir.
Vermek. Evet. Şimdi şey de e, Türkiye'den de gerçekten böyle mucize haberler geliyor. Örneğin iki yüz altmış saat kalan vatandaşlar, yurttaşlar var. Düşünsenize günlük hayatta biz iki yüz altmış saate neler sığdırıyoruz sevgili izleyenlerimiz. iki yüz altmış saatten bahsediyorum ve e, hayat üçgeninde yaşamaya tutunan vatandaşlar var. Ben onların da hep e, bu hayata yeniden dönüşlerini konuşmak istiyorum. Onları da haftaya yine yapacağız biz. beş gün boyunca deprem psikolojisi devam edecek. Çünkü işin bir de bu boyutu var. Mucize hayata dönüşler var. Onları da konuşmak istiyorum ama onlar için de çok hani değil mi? Birebir yaşadılar. Depremde enkaz altında kalar ve iki yüz altmış saat. Ne demek istersiniz? Neler söylemek istersiniz bir psikolog olarak?
Yani bir psikolog olarak değil ama bir insan olarak beni çok şaşırtan bir durumdur.
Hı hı.
Bence çok mucizevi bir durum.
Hı hı. Çok.
Yani çok şaşkınlıkla izlediğim ve bana umut veren bir durumdur.
Hı hı.
Ki umut da çok önemlidir.
Değil mi? Bu dönem aslında onu çok yaşadık. Yani çok umutlandık, umutsuzluğa düştük. Bu dönemde aslında umut konusunda da aslında onu da konuşmak gerekiyor. Haftaya o konuyu da konuşalım ama dediğiniz gibi çok güzel dediniz bir insan olarak, çünkü birçok vatandaşta da öyle şeyler duyduk ki haberlerde de hani sağlık sorunları dahi olmayan bu süre zarfında enkazdan çıkan kişiler oldu. Bundan sonraki yaşamlarında inşallah bütün güzellikler bu önemli mübarek günde de karşılarında olsun. Gerçekten çok zorlu bir sınavdan geçtiler. Hayata tutunmak adına düşünmesi bile, e, empati bile yapılmıyor. Nefesler yetmiyor hani. Bir de bunu çok yaptık biz bu dönem. Şimdi hani burada kalanlar da büyük sınavdan geçti. Hani elimiz kolumuz bağlı, çaresizlik hissettik. O insanlarla empati yaptık ama yapamadık. İmkansız bir şey çünkü. Bu da bizi çok etkiledi.
Ee, yani gerçekten öyle ve herkes, herkesin durumla başa çıkma stili de çok farklıdır.
Evet.
Yani bu doğrultuda az önce bahsettiğim doğal iyileşme sürecine dönecek olursak, insanların büyük bir bölümü birkaç hafta içerisinde, işte bir ay içerisinde yeni duruma alışır, iç dengesini kurar ve zorluklarla başa çıkar.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Ama tabii ki hepimizin sorunlarla başa çıkma yolu farklı olduğu için işte kimisi arkadaşlarıyla konuşarak e, aşar bunu, kimisi e, başka şekilde rahatlamayı tercih eder, kimisi medya kullanımını kısıtlarken kimisi e, çok fazla paylaşım yapar durumla ilgili.
Yöntemi farklı. Evet. Fazlalaştırır.
E, bazı insanlar da işte bu sıkıntılı süreçle başa çıkamaz.
O noktada,
İşte bu noktada e, akut stres belirtilerini takiben ortaya çıkan e, ve bir aydan uzun süren bu süreci biz e, travma sonrası stres bozukluğu olarak adlandırıyoruz. E, ve profesyonel destek alması gereken nokta da aslında buradadır tam olarak.
bu nokta. Ha.
Yani herkesin e, psikoterapiye ihtiyacı olmayabilir dediğim gibi.
Ama
Ama bu noktada eğer ki hala bunlar devam ediyorsa gereklidir. Yani e, doğal iyileşme sürecinde müdahale etmek de bazen doğal mekanizmayı bozabilir. Çok fazla kişi var hemen e, gelmek isteyen. E, yani eğer ki belirtiler çok şiddetli değilse ve bireyin işlevselliğini önemli derecede etkilemiyorsa işte psikolojik destek almak için birkaç hafta beklemesi önerilir.
çok önemli bu.
Yani bir kişinin bu yaşadıklarından sonra tabii ki e, bir süreci var. Bu da doğal iyileşme süreci diyorsunuz. Eğer aşamayacak, kendini aşılacak yöntemler yapamazsa ve tıkanırsa da bu noktada. Şimdi tabii çok fazla gelmek istiyor değil mi kişiler?
Tabii.
Bu konuda diyorsunuz ki biraz daha bekleyin mi diyorsunuz?
Evet, yani özetleyecek olursam işte yeni, kişinin yeni duruma sağlıklı adaptasyon sağlayamadığı zaman işte kişinin yaşam kalitesini ve işlevselliği olumsuz etkileniyorsa e, ve az önce saydığım belirtiler halen devam ediyorsa e, mutlaka bir uzmana başvurmaları gerekmektedir.
Hı hı. Devam ediyorsa. Evet, ben de yani dediğiniz gibi bir insan olarak, vatandaş olarak gözlem yapıyorum. Herkes bir acı yaşıyor ve acıyı yaşama şekillerinde farklılıklar var. Dediğiniz gibi kimisi gerçekten sosyal medyayı kullanan bir insandı. Şimdi hiç kullanmıyor yakın çevremden. Kimisi hiç kullanmazken şimdi çok fazla kullanmaya başladı. E, kimisi e, herkes farklı farklı şekilde yaşıyor. Kimisi arkadaşlarıyla gerçekten sohbet ederek geçiriyor. Kimisi kendini işine verdi. Birçok noktada herkes kendisine iyi gelebilecek, yaralarını saracak şeyi bulmaya çalışıyor. Peki bu dönem sizin telefonlarınız çok çalıyor. Toplum olarak gözlemlediniz mi psikolog olarak? En çok size sorulan soru ya da konu ne? Ne soruyorlar mesela?
Yani son bir haftada en sık, hatta son birkaç günde sanırım bu dernekte hazırladığımız işte yakınını kaybedenlere ne söylenir ne söylenmez çok e, gündemde oldu, yani çok sorulan soruydu.
Nedir? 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 Hı hı. Evet. Ha. Evet.
Bu oldu.
En çok bu oldu. Evet. Şimdi yavaş yavaş da süremizin de sonuna doğru da geliyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz? Pazartesi günü dediğimiz gibi okullarımız açılıyor. Öğretmenlerimizle bir araya geldiniz. Zaten veliler var. Diğer bir yanda bizler varız, vatandaşlar var. Ee, bir süreçten geçiyoruz. Hala da gerçekten kalbimiz acıyor, yüreğimiz ağrıyor, yastayız. Ee, dediniz ki bir doğal iyileşme süreci var. Onun için panik olmayalım. Şu anda hala da aynı şekilde. Çünkü gerçekten çok yorgunuz. Yorgun da hissediyoruz. Ama bu bir süreç. Bu süreci aşamazsanız eğer.
Evet. Ee, yani son olarak değinmek istediğim bir nokta fiziksel sağlığımızın ve ruh sağlığımızın birbirine e, paralelliğidir.
Ha.
Ee, unutmayalım ki bu süreçte e, güçlü olmak zorunda değiliz.
Hı hı.
Ee, ancak kabullenmeye ve rutinlerimize geri dönmeye, işte uyku ve beslenme, beslenmemizi, fiziksel açıdan sağlığımızı kontrol altında tutmamız çok önemlidir. E, ruh sağlığımızın açısından da.
Hı hı.
Ee, bir de şunu eklemek isterim.
Hı hı.
Herhangi bir durumda nasıl başa çıkacağını bilmiyorsanız Kıbrıs Türk Psikologlar Derneği resmi Instagram ve Facebook sayfalarında bize telefon numaralarınızı bırakmanız yeterli olacaktır.
Evet.
Evet, buradan danışabilirler. Şimdi bir şey sormak istiyorum programı kapatmadan önce. Çünkü demin de yayından önce konuştuk bir arkadaşımla. Şimdi herkes bir çaresizlik süreci geçirdik. Elimiz kolumuz bağlı kaldık. Hani elimizden çok şey yapmak gelmek istedi ama yapamadığımızı hissettiğimiz anlar oldu. Ama şimdi herkes birçok bir şey yapmak istiyor. Özellikle işte şampiyonlarımız için e, ve Türkiye'deki vata- vatandaşlar için. Mesela bu dönemde yapılan e, projeler insanlara iyi gelebiliyor. Bu çünkü dayanışmanın, birlik ve beraberliğin sembolüdür. Bu da biraz da yaraların iyileşmesinde ne derece etkilidir?
Ve çok önemli aslında.
Önemli değil mi?
Hatta okullarda da bizim tavsiye ettiğimiz işte sembolik bir kumbara oluşturmak ve işte oraya öğrencilerin para atması, daha sonra okul veya sınıf adına bir çadır alınması mesela.
Hmm. Hmm.
Bu da aslında bir veda sürecini başlat, veda yas sürecini başlatan önemli bir adımdır.
Hı hı.
Bu yüzden çok önemlidir.
Evet, önemlidir. Hani insanlar bunu yaparken de çok böyle dikkatli, çünkü hassas bir nokta.
Çok.
Ee, çok dikkatli olmaya çalışıyorlar. Doğru yerlere, doğru şekilde yapmaya çalışıyorlar ama bu da e, kimi zaman o dediğimiz gibi yaraları sarmaya bir bakıma da minicik de olsa yardımcı oluyor. Buradan da emeği geçen, katkı koyan herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerekse e, asrın felaketinin olduğu bölgeye giden, gerekse ülkemizde birçok kişinin emeği var, hakkı var. Ödenmez hakları. Allah hepsinden razı olsun. Bugün de dediğimiz gibi Miraç Kandilimiz bir kez daha mübarek olsun. Süremizin sonuna geldik. Psikologumuz bizimle beraberdi. Nazan Asil bizimle beraberdi. Biz haftaya yine deprem psikolojisi devam edeceğiz sevgili izleyenlerimiz. Bu bir süreç. Bu süreçte de biz de vatandaş olarak elimizden gelen bu değerli konukları getirip sizlerle buluşturmak. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar.